Herkese yeni bir video serisinden merhabalar. Bugün Cars serisinin meşhur sponsoru olan Rust-eze ve McQueen ile Mack'in tanışma hikayesini sizlere anlatacağım. Ana ürünleri pas sökücü bir krem olan Rust-eze markası Türkçe'ye Paskit olarak harika bir şekilde çevrilmiştir.
Evet, evet, evet. Ben Şimşek McQueen. Ben Paskit tampon yağı kullanıyorum. Yeni arka tampon formülü. Kullan tamponunda pas git, sonra da bas git.
Rust-eze firmasını Rusty ve Dusty adında iki kardeş kurmuştur. Kardeşlerin amacı paslı tamponların temizlenmesini sağlamak, eski araçları onarmak ve onların pişik sorunlarına iyi gelmektir. Dusty bin dokuz yüz altmış yedi model Dodge marka bir A yüz minibüstür. Rusty ise bin dokuz yüz altmış üç model Dodge Dart'tır. Her iki kardeş de eski ve paslı bir arabadır. Ancak son derece eğlenceli bir yapıları vardır. Bunun yanında eğlenmekten ve ürün satmaktan aşırı keyif almaktadırlar. Ürün satma konusundaki becerileri onları çok iyi birer iş adamı haline getirir. Uzun yıllar boyunca sattıkları tüm ürünlerin reklam yüzü olan dostları artık emekli olmak istediğinde iki kardeş bir hayli telaşa kapılırlar. Hemen bir kast ajansıyla anlaşarak markalarının ürünlerini tanıtabilecek yeni bir yüz aramaya başlarlar. Bu esnada seçmelere gelen ve geçmeyi başaran araçlardan birinin tamponu aşırı paslı olduğu için konuşma esnasında kopar. Diğerleri ise sürekli olarak söyleyeceklerini unuturlar. Sonuncu adayın ise pas kremine alerjisi vardır ve çekim esnasında her yeri kabarır. Yaşanan tüm bu olaylar üzerine kardeşlerin aklına farklı bir fikir gelir. Rust-eze ya da Türkçe adıyla Paskit ürünlerinin şehirler arasında dağıtımını gerçekleştiren tüm araçlara birer yazı gönderirler. Onlardan reklam yüzü olabileceğini düşündükleri araçları kendilerine yönlendirmelerini isterler. Şehirler arası dağıtım gerçekleştiren araçlardan biri de uzun yol aracı olan Mack Howler'dır. Bu noktada şunları belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Mack bu film serisi için son derece önemli bir karakter. Çünkü eğer Mack uykuya yenik düşmeseydi belki de Cars dünyası sadece bir yarış hikayesi olarak kalacaktı ve diğer karakterleri tanıyamayacaktık ya da diğer karakterler McQueen'le hiçbir zaman tanışamayacaklardı. En azından Mack'i hikayeden çıkardığımız zaman benim aklıma canlanan senaryo bu şekilde oluyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Neyse, hikayeye geri dönecek olursak Mack çalıştığı saatler dışında tribünde yarışları izlemeye bayılmaktadır. Özellikle genç yarışçıların pist üzerinde kıyasıya mücadelesinden aşırı keyif almaktadır. Bu sebeple genellikle yerel yarışları takip etmektedir. Pistlerde yavaş yavaş parlamaya başlayan genç ve son derece hırslı yarışçı Şimşek McQueen, Mack'in en beğendiği yarışçılardan bir tanesidir. Şimşek'in göz alıcı rengi, aerodinamiği ve bitmek bilmeyen hırsı Mack'i fazlasıyla etkilemektedir. Bu dönemlerde McQueen tam bir hız makinesi olarak tanımlanmaktadır. Üzerinde doksan beş numarası yoktur ve kaputunda bir araba parfümü reklamı yer almaktadır. Yine bir yarış günü Mack evine dönerken Şimşek'in sponsoru olan araba parfüm firmasının yetkililerinin tartıştığına tanık olur. Firma yeni bir yarışçı keşfetmiştir ve Şimşek'e olan desteklerine son vermeye karar vermiştir.
Bu durum Şimşek'in fazlası sinirlenmesine ve onun moralinin yerle bir olmasına sebep olmuştur. Mack, Şimşek'in yanına yaklaşarak ona bir teklifte bulunur. Çalıştığım firma bir reklam yüzü arıyor, ne dersin? Bu soruya Şimşek neredeyse bir an bile düşünmeden hemen gidelim cevabını verir. Dusty ve Rusty'nin ofislerine geldiklerinde fotoğraf çekimlerini izleyen kardeşler Şimşek'in tarzına bayılmışlardır. Henüz pistlere yeni adım atmış olan bu çaylak yarışçının gelecekte çok iyi işler başaracağını ve markalarını en üst seviyeye taşıyacağını düşünmektedirler. Yaşanan tüm bu gelişmelerden sonra işler öyle bir hız kazanır ki Şimşek reklamını yapacağı ürünün ne olduğunu dahi öğrenememiştir. Eve dönerken herhalde araba parfümü ya da buna benzer bir şeydir diye düşünmektedir. İlk çekimlerinde geldiğinde ise tam bir şok geçirir. Çünkü ondan pişik kremi tanıtılması istenmektedir. Şimşek bu konudan pek hoşlanmasa dahi işini en iyi şekilde yapar.
Pasgit kullanın ve siz de benim gibi görünün. Kaçao!
Ardından çaylak yarışçı markanın ana reklam yüzü olur. Ancak Şimşek'in tek bir şartı vardır. Mack'in onun özel şoförü olmasını ister. Bu talebi de kabul edildikten sonra tüm reklam panolarında Şimşek yer almaya başlar. Her ne kadar paslı arabalar arasında yer alma konusunda aklında soru işaretleri olsa da Şimşek sponsoru ile arasında büyük bir bağ kurar. Öyle ki Şimşek tüm yarışçıların hayali olan Dinoco sponsorluğunu dahi Rusty için reddeder.